Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte offline strike oynayacağız. Evet, place wait bekliyoruz. Çok sağ ol. Şimdi shop, campaign. Evet arkadaşlar, bunu arkadaşlar 10. level oynayacağız. Ege'nin oynadığı bir oyun. Vay. Al bakayım. Daha oyuna yeni alışıyorum da. Daha ilk defa oynuyorum. Gel bakayım. Sen daha. Gel bakayım sen de. Abi oyunda bir sürü silah var. AK ve daha fazlaları. Bir dakika, sniper'ı da deneyeceğim. Abi bizde sniper yok muydu ya? Tamam, kazandık. Ama reklam geldi. Arkadaşlar bu sırada çok istediğiniz Brawl Stars videosu. Kasım'da söz vermiştik. Daha yeni geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz çok geç kaldık. Ama mecburen geldi arkadaşlar. Mobizen uygulamasını yükledikten sonra her şey çok kolay gitti. Artık yeni yerimiz Gürden Topçu. M161 Pro. Ha. Biraz sniper'la devam edelim. Dürbün yok mu? Oo, çok iyiymiş ha.
Sana yok. Al bakayım. Gel gel, kaçmak yok. Ben alayım onu. AK en sevdiğim silah da arkadaşlar. Gel buraya. Al sen de. Evet arkadaşlar, bayağı bir iyi oyuncu Allah. Gel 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 gel. Orada bir kişi daha görmüştüm. Yanılmışım. Bir kişi daha yok. Aa varmış, pardon. Yanılmamışım. Headshot'ı ilk defa alıyorum. Allah. Artık oyun zamanı bitti. Al bakayım. Neredesin? Şurada, şu tarafta gözüküyor. Hop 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 diye çıktı. Sıkan nerede ya? Olur. Aa. Şurada hemen. Al bak. Silah havada kaldı lan. Şurada başka terörist yok. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bunu da öldürmeyi başardık. Ne oldu, yine bir reklam? Yok, bu sefer reklam değil. Bu neymiş? Süpürge hiç alakadar etmez. Evet. Mission completed. Yine aldık. Next diyelim. Ay, güzel oyun ama o kadar da şey grafikleri yok. Güzel grafikleri yok.
Şurada AVM eklesin. Şurada neden sniper yazıyor ya? İşte bu kadar. Arkamda bir tane var gözüktü. Yine mi yahu? Şu tarafta bir ne varmış? Arka önümde, aa burada. Şurada gözüküyor. Güzel. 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 Allah. Al bakayım. Bir tane puan aldık. Kim bilir bunlarla Allah aa orada. Kim bilir başka nasıl silahlar var. Şurada. Güzel. Son bir kişi. Güzel öldürdük. Vay be. Saat 9 geç. Aa 9 geçiyormuş yallah ya. Başka var mı bakalım? Next diyelim. Şunu da kapatalım ya. Google reklamlar. Try now. Hayır, izlemeyeceğim. Abi şu tarafta sniper var yazıyor.
Bakayım. Yok. Değiyor mu? Neredesin? Neredesin? Şu tarafta olduğunu gösteriyor. Aa, burada. Haklıymışlar. Headshot almadım. Ya bunun headshot olması gerekiyordu. Nerede? Önde gösteriyor. Yanından geçerken mecburen almamız gerekecek. Abi adam neden o kadar yaklaştı bilmiyorum. Ne oldu ya? Ha, yürüyerek yürüyormuş. Biliyorum burada. Şurada gösteriyor. Bir de bu tarafta gösteriyor. Ne taraf? Yanda gösteriyor. Sokakta yoklar. Buradalarmış. Hadi bakayım. Öldürdüm yine. Evet, şuradan da ne yapalım? Buradan bir bakayım. Var mısınız? Yok musunuz? Başka? Oo, bu kadar silah var. Desert Eagle. Alayım. Başka var mı? Şu ikisini alabilirmiş. Anladım, tamam. Biraz da tabancayla ben devam edeyim.
Son bir adam var. O da mahallede. Aman bak şurada. Headshot alacağım. İşte bu kadar. Headshot'ı böyle adamın üstüne alırım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi yepyeni oyunlar oynamaya devam edeceğim. Cem arkadaşlar, mobizen de güzel bir uygulama. Ve arkadaşlar hoşça kalın.